Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönül dostlarım. Geldik Aralık ayının son haftası 26 Aralık ve 1 Ocak 2023 haftasına. Evet canım gönül dostlarım, koskocaman bir yılı hep birlikte yine Allah'ın izniyle hep beraber bitirdik. Koskoca bir yılı devirdik ve yepyeni bir yıla hep birlikte merhaba demek üzereyiz. Evet, koskoca bir 365 gün acısıyla, tatlısıyla, sevinciyle, kederiyle, aşkıyla, sevdasıyla, ayrılığıyla, barışmasıyla, evliliğiyle, boşanmasıyla artık böyle koskoca bir yılda o kadar o kadar güzel şeyler, o kadar çok şeyler yaşadık ki sizlerle birlikte. Ama kolektif enerjimde, ama bireysel danışmanlıklarımda gerçekten çok güzel bir süreç geçti benim kendi adıma. Danışmanlıklarımda da öyle. Çok güzel geri dönüşümlerim de oldu. Çok güzel ilerlediğimizi anlar paylaştık. Ağladık, güldük birlikte. Tabii ki YouTube kanalımda da aynı şeyleri yaşadık. Ve ben inanılmaz mutluyum. Gerçekten yine sizlerle Rabbim sağlık, sıhhat verdiği sürece 2023 yılında da böyle güzel güzel paylaşımlarla yine hep birlikte olmayı niyet ediyorum inşallah. 2023 yılında da bol bol böyle evlilik haberleri paylaşmak istiyorum. Bu senenin son haftasında özellikle geçen hafta, geçtiğimiz hafta sonunda yani 24-25 Aralık'ta çok güzel evlilik haberleri, nişan haberleri yılı kapattırdı bana. Çok da mutlu oldum. Hepsini de buradan kutluyorum, tebrik ediyorum. İnşallah Rabbim daim kılar sonuna kadar ve darısı tüm gönüldaşlarımın evliliği, birlikteliği, beraberliği niyet eden, isteyen tüm gönüldaşlarımın başına diyorum. Ve şimdi geldik bu haftanın eril ve dişil konuşturmasına. Bakalım bakalım bu yılbaşı haftasında eril ve dişil kolektifimi neler bekliyormuş, neler yaşayacaklarmış. Bakalım bakalım, belki bu yılbaşında bir barış olur. Belki yılbaşı gecesinin yüzü suyu hürmetine böyle güzel gelişmeler yaşarsınız. Dargın kırgın olanlar için söylüyorum. Olmayanlar için de tabii ki çok daha güzel olsun niyet ediyorum. Haydi bakalım ne yapıyoruz? Her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle.
Kartlarımı tabii ki siz canım gönül dostlarıma niyet alarak şöyle bir karıştırıyorum. Ve her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz? Tabii ki siz gönül dostlarıma niyet alıyorum. Önce bu hafta şöyle bir dişil enerjiler benim minnoş kelebeklerim gönlümden geçti. Önce sizler için kartlarımı niyet alıyorum ve kartlarınızı seçiyorum. Şimdi tabii ki bu bakımların, bu söylediklerimin bütüne, kolektife ve genele hitap eden açılımlar olduğunu zaten artık biliyorsunuz. Eğer ki ben daha bireysel, daha kendime ait özel yanıtlar istiyorum diyorsanız da videolarımın alt bandında WhatsApp iletişim hattım var. Oradan yazarak benimle iletişime geçebilirsiniz. Bireysel danışmanlık almak adına bu arada yeni yıla kadar tabii ki danışmanlıklarım dolmuş durumda. Yeni yılın ilk haftasından itibaren tabii danışmanlık almaya başlayacağım Allah'ın izniyle. Şimdi bunun haricinde eğer ki ilk kez denk geldiyseniz ya da tavsiye üzerine merak edip geldiyseniz lütfen bir zahmet kanalıma abone olarak, beğeniler, yorumlar bırakarak bana destek olursanız da benimle birlikte, aa bak bu böyle geldi. Hadi bir tane de buraya alayım madem. Bir tane fazla çekesim geldi. Bir tane de eşitleyelim tabii ki. Buraya da alalım. Evet. Dediğim gibi canım gönül dostum, eğer tesadüfen geldiysen, abone olmadan izliyorsan, bu enerjide olmak istiyorsan ve bizim devamımız için de bizimle birlikte yol almak istiyorsan lütfen abone olmayı unutma diyorum. Şimdi kartlarımızı seçtik. Eğer ki hep biliyorsunuz zaten siz bir dişil enerjiyseniz kendinizi, sonra aklınıza ve kalbinizdeki erile niyet alıyorsunuz. Eğer ki siz bir eril enerjiyseniz öncelikle kendinizi, sonra aklınızda ve kalbinizde olan dişil enerjiyi niyetinize alarak burada enerjinizi kodluyorsunuz. Kartlarıma böyle enerjinizi gönderiyorsunuz. Şimdi hemen önce şu eril enerjilerin kartlarını burada hazırlamıştım zaten. Hemen şöyle aradan seçelim bakalım bu hafta için. Bunları karıştırmıştım ben. Bu haftaya niyetini almıştım. Şöyle zaman kaybetmeyelim diye. Şöyle bakalım. Buradan da dişil kolektifimin kartlarını seçelim. Evet, şöyle. Güzel. Evet, canım gönül dostlarım, benim minnoş kelebeklerim. Evet, kartlarınızı da seçtim. Bakalım bakalım bu hafta için gelen mesajlar ne olacakmış benim canım gönül dostlarıma. Evet.
Şimdi hazır mısınız bakalım? Hemen başlıyorum dişil kolektifimin kartlarıyla. Bakalım gelen mesajı. Şunu en son çekmiştim. Bunu özellikle böyle bir ayırasım geldi. Bakalım bunu en son bir görelim. Ben de merak ettim ne gelecek imiş. Bakalım. Şimdi. Evet. Aa, ay ay aman da aman, boşuna çekmemişim demek ki bak. İşte hiçbir şey sebepsiz değildir. Buraya fazladan bir kart koydum. Dedim eşitlik olsun, buraya da alayım dedim. İyi ki de almışım. Öyle de güzel bir mesajla geldi. Şimdi canım gönül dostlarım, 26 Aralık 1 Ocak 2023 haftası için sevgili dişil kolektifim, bu hafta acele karar vermeyin, ani çıkışlar yapmayın, öfkenizi lütfen kontrol altına alın. Bu hafta maalesef hani dur bir sakin ol haftasındasın sevgili dişil kolektifim. Saçma sapan ani kararlarla, ani hareketlerle, böyle saçma sapan böyle etraftaki insanların konuşmalarıyla, söylemleriyle, çok affına sığınarak söylüyorum, böyle bir gaza gelebilirsin, bir böyle Allah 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 diye böyle bir hücuma, bir atağa kalkabilirsin dişil enerjiye karşı. Sakın bunu yapma. Eğer ki bunu yaparsan onunla aranda, eril kolektifimle, yani eril enerjiyle aranda bir soğukluk, bir mesafe yaşarsın ki eğer ki bu soğukluk ya da mesafeyi yaşıyor isen de bu sefer geri dönülmez, o çözülmeyecek buzların altında kendini bulabilirsin. O yüzden lütfen mümkün mertebe bu hafta sükunetini koru, dur bir sakin ol. Elbet bir çıkış yolu vardır. Bazı engeller karşına gelebilir. Eril enerjiyle bağlantılı çok istediğin, dua ettiğin şeyler olmayabilir. Bazı planlar yapabilirsin. O planlar istediğin gibi yolunda gitmeyebilir. İşte bir şey yapmak olur, bir yere gitmek olur, bir şey aramak, yazmak, çizmek, artık her neyse, hani eril enerjiyle bağlantılı, hani kul kurar, kader güler deriz ya. Kendi kafanızda belki planlar yapabilirsiniz ama bu planlar istediğiniz gibi olmayabilir, yolunda gitmeyebilir. Sakın ha lütfen sükunetinizi koruyun, mümkün mertebe sakin olun. Çünkü burada hani bir şeyler ters gitse de daha sonra bakın sizin hayrınıza dönecek durumlar yaşayacaksınız. Şimdi bu hafta bir şeylerden sevgili minnoş kelebeklerim, O kadar kendinizi yorgun, bezgin, bıkkın hissedebilirsiniz ki. Yani bu iş hayatınız, aile hayatınız, arkadaşlarınız, çoluğunuz, çocuğunuz, işte eril enerjinin de üstüne tuz biber ekmesi. Yani sizi gerçekten böyle artık yoruldum, bezdim, bıktım, yani böyle çaresizlikler içerisindeyim, ikilemler içerisindeyim, bir türlü bir şeylerin içinden çıkamıyorum modunda hissettirebilir. Ama burada lütfen sular akacak, taşlar yerine oturacak. Bu hafta o mottodayız. Çünkü bakın siz bir şeylerin üzerine gittikçe, hani etki tepki prensibi, hani bir şeye basınç uyguladıkça uyguladıkça ne olur? O patlar. Bu yüzden mümkün mertebe bu konuyla ilgili ne kendinize, ne eril enerjiye, ne de çevrenize o basıncı ya da baskıyı lütfen uygulamayın. Çünkü burada mümkün mertebe sakin kaldığınızda, biraz bir şeyleri akışa bıraktığınızda zaten taşların yerine oturduğunu göreceksiniz ki kaldı ki bu hafta özellikle yakın çevrenizden belki çok samimi bir arkadaşınız, çok sevdiğiniz bir akrabanız, çok sevdiğiniz bir dostunuz, her neyse sizin yanınızda olarak size destek vererek zaten sizinle böyle o paylaşımlarıyla sizi daha güçlü hissettirecek. Bereketli bir haftasındasınız canım minnoşlarım. Maddi ve manevi anlamda bereketli, verimli, böyle tahtınıza oturduğunuz zaman lafınızı, sözünüzü geçiren, kendinizi dinleteceğiniz bir haftanın içerisindesiniz. Sadece dediğim gibi öfke kontrolünüz çok kıymetli. Öfkenize hakim olun mümkün mertebe, konuşmalarınıza, dilinize, söylemlerinize ve tavırlarınıza çok dikkat edin. Ay sürpriz bir yolculuk gündeminizde olabilir. Bu sürpriz yolculuk size çok iyi gelecek. Aniden çıkacağınız bu yolculuk özgüveninizi yükseltebilir. Kendinize olan güveniniz yerine gelebilir. Bunu da mutlaka değerlendirin ve güzel bir anlaşma, ama eril enerjiyle ortak varacağınız bir anlaşma, ama iş hayatınızda ya da çevrenizle ortak noktada buluşacağınız, karar noktasına gideceğiniz bir anlaşma sizi çok mutlu edecek. Özellikle sıkıntılarınızdan kurtarıp uzun zamandır istediğiniz, dilediğiniz bir şeyde ve özellikle de düşüncelerinizle ve projelerinizi hayata geçirmekte katkıda bulunacak bu anlaşma. Bir de bu haftanın içerisinde evet güzel şöyle eril enerjiden size gelecek bir sürpriz, bir iyilik, bir lütuf, belki de bir yılbaşı hediyesi sizi inanılmaz mutlu edecek. Evet, güzel haberlerle gelen bir dişil enerji vardı karşımızda.
Bakalım eril enerjinin bu haftaki action'ı neler? Of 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 of, eyvah eyvah eyvah, eril enerjiler ne oluyoruz? Evet. Şimdi sevgili eril kolektifim, sevgili eril enerjiler, aynı zamanda benim minnoşlarımın aklındaki ve kalbindeki eril enerjiler. Bakın. Şimdi bu hafta bizim bu yetersiz bakiyelerimiz, şu yeteneksiz kahramanlarımız. Şimdi bu hafta yeterli olma kararı alıyorlar. Nasıl yeterli olacaklar yani? Şimdi eril enerjiler diyor ki bu hafta, evet benim dişilim, benim aklımdaki, kalbimdeki, niyetimdeki dişil. Bana hep belki maddi, belki manevi anlamda yardımcı oldu ya da gerçekten bu ilişkide, bu bağlantıda bana sevgisini, ilgisini fazlasıyla gösterdi ya da bunu bana belli etti. Ama ben ona istediği karşılığı bir türlü veremedim dedi. Ve bu hafta özellikle bu konuyla ilgili bak, daha önceden iki yüzlü davrandığı hangi konular var ise, mesela işte ben gelirim dedi gelmedi, ararım dedi aramadı, yaparım dedi yapmadı gibi gibi, artık neyse hani gene kendinize göre alın burada canım kolektifim. Şimdi buradan size hangi konularda sözler verip tutmadıysa, hangi durumlarda işte size vaatlerde bulunup yerine getirmediyse onları bu hafta böyle yerine getirmek için bir çaba sarf edecek. Ama aile bağlantılı konuları gündemine daha fazla alacak. Yani tabii ki dişil enerji eğer ailesinin içinde olan bir dişilse, yani eşidir, ex eşidir ya da ne bileyim işte belki de evlilik hazırlığı içerisinde olduğu bir kişidir ya da evlilik niyetinde olduğu bir kişidir. Yani aile olarak hani görürsek dişil enerjiyi alıyoruz burada. Bu konuyla bağlantılı güzel gelişmeler yaşayacak. Hatta ve hatta belki de o niyetindeki ciddiyeti, işte aile olma konusundaki hassasiyetini ya da niyetini açıklayabilir de. Yani bunu da göz ardı etmiyoruz tabii ki. Yani eril enerjiler bu hafta dişil enerjiye demek ki güzel belki de sürprizlerle, belki de bir teklifle de gidebilir. İnşallah diyelim, oldu oldu diyelim hatta. Hemen akabinde bakın. Şimdi eril enerjiler ne dedi ki yeterli olmak istiyor ama biraz böyle cin fikirler ve hin fikirlerle de yaklaşabilir dişil enerjiye. Şimdi bu cin ve hin fikirler hani şeytanca düşünceler. Yani bu biraz cinselliğe de hani çağrıştırıyor bizde.
Dişil enerji yaklaşımı farklı yönlerden olabilir. Hatta bunu daha böyle hissettirebilir. Ama şimdi burada şöyle güzel bir şey de var. Bakın tamam, belki cinhin fikirle gidiyor ama yani eril enerjinin bir dişile olan özlemi de var. Tensel bir özlem, cinsel bir özlem, ruhsal bir özlem. Bakın hem bunlarla geliyor hem de ama bunları böyle hani biraz böyle nasıl söyleyeyim, söylemlerinde falan böyle biraz keskin bir dille kullanabilir. Hani anladınız siz onu, yani benim ne demek istediğimi, böyle biraz zorlandım ama sizler anladınız, ben biliyorum. Benim takipçilerim çok zeki çünkü biliyorum. Lep demeden leblebi anlıyorsunuz siz, ben biliyorum. Hatta Çorum'dan leblebiyi alıp geliyorsunuz. O kadar eminim. Neyse siz anladınız onu. Yani canım minnoş kelebeklerim, hazırlıklı olun bu hafta eril enerjinin böyle bir libido yüksek yaklaşımlarına. Ama bu özlemin yanında da aslında net keskin bazı bitişler yaşama kararıyla geldiğini de görüyoruz. Ama tabii bu net keskin bitişler sizle ilgili değil. Mesela burada ne dedik? Size daha önce de bulunduğu vaatlerde ya da isteklerinize, taleplerinize bir şeyleri yerine getiremediyse, mesela bir bağımlılığından kurtul dediniz. Onu kurtulmak için çaba sarf ettiğini söyleyecek. Ya da işte biriyle görüşme dediniz. İşte onunla görüşmemek adına ya da onu hayatından tamamen çıkardığına dair belki de size ispatlarla gelecek. Bak çünkü sizden yeni başlangıç talebi var. Yeni bir başlangıç. Ay bir de yemekli içmekli de bir ortam var. Şöyle gösterelim bakın. Hatta bunu belki de şöyle ben yormak istiyorum. İnşallah öyle de oldu diyelim. Belki yılbaşı gecesini birlikte geçireceksiniz. Belki baş başa bir ortamda olacaksınız. Belki onun olduğu bir yerde ya da sizin olduğunuz bir yerde ya da özel bir ortamda, bir dışarıda, neyse artık birlikte bir yemek yiyerek bir kutlama, yeni bir başlangıç. Bakın bunlarla da gelecek size. Şimdi eril kolektifim artık rahatlamak istiyor. Özellikle dişil enerjiyle bağlantılı. Kafasında bir girişim, bir atılım var. Bir de maddiyatla ilgili. Bakın şimdi burada şu maddiyatı bir gösterelim. Bakın parayla ilgili eril enerjinin bazı endişeleri olmuş. Şimdi bu endişeler ama eril enerji dişil enerjiden destek almıştır. Ama dişil enerji eril enerjiden destek almıştır. Şimdi burada eril enerji diyor ki benim diyor bu destekle, maddiyatla ilgili bazı endişelerim var. Ya senden alamazsam ya sana veremezsem hani bu ödemeyi gibi bir düşünceleri var. Ama bununla ilgili yapacağı bir atılım hem kendisinin hem de dişil enerjinin rahatlamasına sebebiyet verecek bu hafta özellikle ve ikilemlerde kaldığı, düzensizlik yaşadığı bu ilişkiyle ilgili de Özellikle dişil enerjinin uğradığı hayal kırıklıkları ve olumsuzluklardan çıkabilmesi adına, bu ikilemlerden çıkabilmesi adına da bir yola çıkacak. Şimdi buradaki yol enteresan, dişil enerjide de bir yol olarak geldi. Şimdi belki de ortaklaşa yapacağınız, ikinizin birlikte çıkacağı bir reel yol olduğu gibi mecazi anlamda da bir yol olabilir. Çünkü burada hani bir türlü ilişkinize bir şeyleri düzene oturtturamıyorsanız, işte adını koyamıyorsanız, efendime söyleyeyim bir türlü işte etrafınızda belki de ailenizi, çoluğunuzu, çocuğunuzu birilerini ikna edemiyorsanız ya da eril enerji kendi kafasına, mesela bunların hiçbiri yoktur da eril enerji kendi kafasına bir şeyleri yerine oturtturamamıştır, bir türlü işte netleşemiyordur gibi gibi neyse, bunlarla bu hafta daha netleşerek dişil enerjiye adımını atıyor Allah'ın izniyle. Haydi bakalım hayırlısı olsun diyelim ve ortak ilişki kartınıza hemen bir bakalım. Ay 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 ay. Ay çok güzel bir kart, muhteşem. Her iki taraf içinde sevmek senin için güvenlidir diyor. Dişil enerjide, eril enerjide bu hafta enerjilerin en yükseği olan sevgi için sevgiyi alıp verme, alma verme bakın dengesini yaşıyorsunuz bu hafta. Ay muhteşem. Yeter ki kalbinizi açın diyor. Bak eril enerjide, dişil enerjide enerjilerin en yükseği olan o sevgi alışverişi için kalbini aç mesajıyla geldi ortak ilişki kartı. Hadi bakalım bakalım dişil enerjilerim ne dermiş. Ama ay beni de isteyen pek çok ama işte ay böyle bir ego kasıyoruz minnoşlar. Ama ne diyorsun? Beni isteyen çok ama işte ah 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 lanet olsun diyorsun ama benim tek istediğim sensin diyorsun. Ve hemen akabinde diyor ki bazen hani aramızda olan üçüncü kişiden, bağımlılıklarından ya da başka şeylerden hani ayrılamadığına, bırakamadığına kızıyorum. Ama daha sonra diyorum ki bu senin karman, bu senin yolculuğun, bu senin sınavın diyorum. Sabrediyorum diyorsun. Harika. Ve işte böyle anlarda bazen işte ya beni niye sevemedin? Niye böyle bir hani bu konuda bir anlaşmazlık yaşadık triplerine de giriyorsun sevgili minnoşlarım. Bakalım eril enerjiler burada ne diyor?
Evet bak ben seni arayacağım. Bir kere bunu kafana koy diyor. Bazen diyor işime gücüme yoğunlaşıyorum. Evet ama bu anlarda bile diyor inan arka planda aslında seni düşünüyorum. Evet seni aramam gerekiyor. Bu artık kaçamayacağım bir zamanda olacak. Ben bundan eminim. Zamanı ben de bilmiyorum diyor ama ben diyorum ki yılbaşı akşamı. <laughs> Yılbaşı, yılbaşı, yılbaşı. İnşallah yeni yıla girerken böyle sürpriz aramalar, sürpriz mesajlar alırsınız. Oldu, oldu, oldu diyorum hemen. Evet, güvenle biraz alakalı sorunları var eril enerjinin. Geçmişte yaşadıklarınız ya da geçmişte kendi yaşadıklarından kaynaklı bazı konularda güvenle ilgili sorunlar yaşıyorum. Belki o güvenle ilgili sorunları da aşmam gereken bir sürecin içindeyim ve yalnız şunu söylüyor ki her ne olursa olsun zaman zaman yalnız kaldığımda, düşüncelerimde ve gittiğim böyle ne hangi ortam olursa olsun işte bir deniz kenarına gidiyorum, bir ormana gidiyorum, oturuyorum ama orada sadece seni düşünüyorum ve gördüğüm, hissettiğim her yerde sadece sen varsın mesajıyla geliyor. Evet güzel. Bakalım bu hafta içinde eril ve dişil enerji için gelen mesajlar bu şekildeydi. Umarım hepinizin gönlüne kalbine göre olur ve gerçekten canı gönülden temenni ediyorum ki 2023 yılında bütün özellikle benden bireysel danışmanlık alan danışanlarım ve özellikle kanalımın abonesi olan canım abonelerim, gönül dostlarım, gönüldaşlarım, kalbinizde, gönlünüzde kimi istiyorsanız inşallah Rabbim Mevlam onu tez vakitte yanınıza nasip etsin. Yanınızda olan birilerini de kalbinize nasip etsin. Eğer ki sizin nasibinizse İnşallah koskoca bir yılda da gönlünüzce geçireceğiniz muhteşem bir serüvene imza atarsınız. Unutmayın, bu hayat yolculuğunda, bu oyunda başrol her zaman size ait. Bu oyundaki başrol oyuncusu sizsiniz. Bunu sakın unutmayın. Siz varsanız hayat var. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.